Evet değerli izleyenler, şu anda Şehit Savcı Selim Kiraz Parkı'ndayız. Sosyal Yaşam Merkezi'nin hemen karşısında bulunan park alanındayız şu anda. Efendim burada önceki gün sökülen çınar ağaçlarının hemen yanındayız. Sökülen çınar ağaçlarından bölge halkının şikayetleri söz konusu olunca biz de hemen buraya geldik ve bu konuyu sizlere aktarmak üzere yayınlarımıza başladık. Efendim burada görmüş olduğunuz gibi hemen kameraman arkadaşıma rica edeceğim. Buradaki çınar ağaçları belediye ekiplerinin araçları ile sökülüp başka yere defnedildiği yönünde bilgi var. Çınar ağaçlarının başka yere aktarıldığı yönünde bilgi var. Ancak buradaki çevre halkı bu çınar ağaçlarının sökülmesinden şikayetçi ve aynı zamanda tabii ki de rahatsızlar. Çünkü burada çevre halkı ağaçların altında gölgeliklerde yazın gölgeleniyor ve aynı zamanda piknik yapıyorlardı. Ve çevre halkı kendilerine sorulmadığını, kendilerinin rızalarının alınmadığını da ifade ettiler. Ve şimdi yanımda bölge halkından bazı abilerimiz, ablalarımız var. Ben onlara da mikrofonu uzatacağım. Onların da düşüncelerini sizlere aktarmaya çalışacağız efendim. Efendim böyle alabilir miyim sizi? Evet, buradaki çınar ağaçları sökülmüş ve siz de bu durumdan şikayetçisiniz galiba anladığım kadarıyla, ki zaten toplanmanızın da sebepleri bunlar. Neler söyleyeceksiniz bu alan hakkında?
Üstad, burası bizim nefes aldığımız, önümüzün açık olduğu yeşil bir alan. Bu alana gün geçtikçe bir yerlerini söküp binalar yapmaya başladılar. Burada yaşayan halkın gidecek, nefes alacak hiçbir alanı kalmadı. Burada bizim çınar ağaçlarımız vardı ve bu çınar ağaçlarının altında bütün insanlar yaz boyunca pikniğini yaptı, istirahatini yaptı, çocuklarını getirip burada parkta eğlendiriyor. Bütün bunlar yok sayılıp burada çınar ağaçları sökülüp buraya tuvalet yapılmak isteniyor. Hiçbirimizin bu konuda rızası yok. Ben hemen şu karşı binada oturuyorum. Ablalarım da bu mahallede oturuyorlar. Bu mahallenin sakinleriyiz. Bizim buna rızamız yok. Eğer burada parkta bir tuvalete ihtiyaç varsa bu parkın içerisinde buna daha uygun alanlar var. Beton olup kullanılmayan zeminler var. O zeminler kullanılabilir. Şurada atıl bir bina var. Bu restore edilip ona uygun bir hale getirilebilir. Yani hiçbir şey kalmadı da buradaki ağaçlık alan, yeşil alan mı kaldı? Yani bu konuda rahatsızız. Belediyemizin bu konuda geri adım atacağını düşünüyoruz. Daha sükunetle düşünüp daha uygun bir karar alacağını düşünüyoruz. Biz burada yaşayan insanlar olarak bu yeşil alanın korunmasını istiyoruz.
Peki ağaçlar söküldüğü gibi aynı şekilde tekrar geri gelmesini mi istiyorsunuz?
Tabii tabii, buranın eski haline dönüştürülmesini istiyoruz. Yani bizim bütün ihtiyacımız bu. Düşünün, yaz boyunca Ramazan'da insanlar iftarlarını, sahurlarını burada yaptılar. Bu çınarların altında yaptılar. Yani bu çok anlamsız bir şey.
Yani biz burada yaşıyoruz. En azından bir sorun değil ki ya böyle bir şeye ihtiyacınız var mı? Eğer tuvalet ihtiyacı varsa bu parkın içerisinde çok daha uygun alanlar var. Niye yeşil yani? Yani bu konuda belediyemizin daha mantıklı düşüneceğini tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler. Hemen devam ediyorum. Burada mahalle sakinlerindeki kadınlar da var. Onlara da mikrofon uzatacağım. Efendim siz neler söylemek istersiniz burası hakkında?
Binadır. Ben burada tuvalet yapmayı istemiyorum. Ve sabah Vedat Başkan'a gönderdi. Burada mühendismiş. Sabah 7'de geldim. Akşam 12'de haber aldım. Gittim Vedat Başkan'ın yanına giremedim. Tabii sekreter haber iletti, söyledim. Çıktı ateş gibi, bir dövülmediğim kaldı orada. Yani o kadar azarlandım, o kadar olur. Ağlaya ağlaya döndüm geldim. Lütfen diye diye olmamasını istiyorum ama hiçbir şey yapamazsın, git. Böyle yani defol git gibilerden gibilerden. Böyle neredeyse dövülmediğim kaldı. O kadar azarlandım. Eşim de yanında. Öyle oldu. Ben istemiyorum. Kesinlikle tuvalet istemiyorum. Lazımsa şuralara yapsın, oralara. Camiye bitişik oraya bir yere. Bak orada ne güzel yer var. Camiden orada ayağını yıkasın, takiniyle girsin camisine. Öyle.
Efendim siz neler söylemek istersiniz? Sizler de bir şey eklemek ister misiniz?
İstemiyoruz burada kesinlikle tuvalet. Buranın yeşil alan kalmasını istiyoruz. Özürlü insanlar var. Özürlü insanlar yaz boyunca gelip burada pikniğini yaptılar, oturdular. Özürlü insanı ben alıp nereye götüreceğim? Benim ufak çocuğum var. Ben o çocuğu buradan tuvaletin önüne mi getireyim? Burada bin türlü pislik dönüyor. Biz istemiyoruz burada. Şurada boş boş bir yer var. Orayı yapsınlar. Orayı düzene koysunlar. Toz koysunlar, çay koysunlar, yansın, insanlar faydalansın. Ama burada kesinlikle istemiyoruz. Ben de şurada oturuyorum. İstemiyorum kesinlikle.
Kamelya vardı. Ne çektik? Burada oturuyorum, üst katta benim direğim. Ondan sonracıma hiç ben uyku uyumuyordum. Artık çevreyi bekliyordum. Genç gelinlerim var, kiracılarım falan kocasız. Ben ortalığı bekliyordum. Çevre hiç uyumadan, sarhoştan, berduştan. Neyse onu kaldırdılar. Bir iki dilekçe verdim. Duyan olmadı. Kaldırdılar. Memnun oldum öyle. Yani istemiyorum, istemiyorum evimin önünde. Rahatsız oluyoruz çok.
Kamelya koysun ya, tuvalet koyacağına kamelya koysun.
Ya.
İnsanlar rahat otursun. Madem insanları düşünüyorsa bir kamelya koysun. Yaşlı var, oturan var, oturmayan var, çocuk var, özürlü var. Kamelya koysun tuvalet koyacağını. Tuvalet istemiyoruz burada. Yeşil alan istiyoruz.
Tuvalete ihtiyaç varsa da uygun bir yere, beton bir yere, caminin yanı olabilir.
Kesin.
Tam evlerin karşısına, balkonların karşısına tuvalet konulmaz. En çok kullanılan yer ve güzelim ağaçlar kaç senede o kadar güzel büyütüldü. Biz çocuklardan koruduk. Kopartmayın dallarını diye söküp aldılar. Onların yerinden dikilmesini istiyoruz. Kesinlikle burada tuvalet istemiyoruz.
Evet değerli izleyenler, çevre halkının söylediklerini duydunuz. Burada çınar ağaçlarının tekrar eski yerine dikilmesini istiyorlar ve bu bölgede kesinlikle tuvalet istemediklerini az önce zaten kendileri de ifade ettiler. Efendim bizim Şehit Savcı Selim Kiraz Parkı'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.